Şu an Erek Dağı'nda bulunmaktayım. Rakım 3200 metre falan. Tahmini olarak tabii. Fotoğraf çekmeye çıktım. Etrafı dolaşmak için. Fakat çok enteresan bir olaya denk geldim. Yıllarca bölgede aranan bir yılan türü vardı. Rade engerek yılanı. Daha önce görülmüştü. Ama herhangi bir fotoğraf veya kamera çekimi olmadığı için ortalıkta tespit yoktu. Rastgele ben de dolaşırken rastgele denk geldim kayalık bir yerde. Bu yılan bilhassa kayalık yerlerde yaşıyor. Çimenleri falan tercih etmiyor. Çok kayalık yerleri tercih ediyor. Rakımı yüksek olan bölgelerde yaşıyor. Rakım 3000'in üzerinde olan yerlerde çok daha rastlanmaktadır. Çok yavaş hareket eden bir yılan türüdür. Rade engerek diye geçiyor. Bölgede Hakkari'de, Ağrı'da, Van'da görülmüştür. Hakkari'de, Ağrı'da tespiti yapılmıştı. Fotoğraf veya kamera olarak. Ama Van'da yapılmamıştı. O da bizlere nasip oldu. Da benden önce bölgede çeşitli arkadaşlar, dostlar, fotoğrafçılar, üniversitede öğretim görevlileri falan bir araştırma yapmışlar. Ama maalesef çekememişler. Bize nasip oldu, biz çektik. Temenni ederim bundan sonra Erek Dağı'nda bu konuda diğer yılanlar dahil olmak üzere geniş bir çalışma yapılır, sağlıklı bir çalışma yapılır. Ben de bundan sonra çalışmalarımı Erek Dağı'nda yoğunlaştırırım.